Merhaba arkadaşlar. Bugün bazlama hamuru yoğurdum. Hamurum güzel kabarmış, mayalanmış. Hamurumun elimle toparlayıp gazını alacağım şimdi. Havasını alacağım. beş bezeye böldüm. üç yüz elli gramlık bezeler yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bezeleri yuvarlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamurların üzerini örtüyorum. Yarım saat bu şekilde bekleyecek yine. Hem kurumasın hem sıcak dursun diye üzerlerini örtmek gerekir mayalı hamurların. Bu şekilde yarım saat bekleyecek. Yarım saat bekleyen hamurları tek tek elimizle böyle açıyoruz arkadaşlar. Buna pat patlama diyoruz. Hamuru pat patlıyoruz. İnceltiyoruz. Hem de büyümüş oluyor hamur. Hem büyütüp hem inceltiyoruz elimizle. Hepsini hamurların aynı şekilde inceltip ve büyüteceğiz. Arkadaşlar benim Instagram sayfam da var. Orada ekşi mayalı ekmek tariflerim var. Diğer başka hamur işi tariflerim var. Takip edebilirsiniz Emine Mutfak adıyla sayfam. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek amacıyla destek olursanız sevinirim. Bu şekilde üstü örtülü bekleyen hamurlarım yine e, mayalandı gördüğünüz gibi. yirmi dakika beklettim. Şimdi teflon tavada önlü arkalı pişireceğim arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde açık da pişirebilirsiniz.
Altı pişen hamurların üzerine su serpiyorum. Püskürtüyorum bir püskürtücü vasıtasıyla. Hem kurumuyor hem daha yumuşak oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde pişirdim arkadaşlar. Şimdi bir de size kapalı pişirmeyi göstereyim. Hamurumuzu tavaya aldıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyoruz. Altı pişene kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bazlamalarım pişti. Yumuşacık puf puf bazlamalar oldu. Kapağı açınca şimdi tekrar su püskürtüyorum arkadaşlar. Ve hamurumu çevireceğim. Pişene kadar bekliyoruz. Bazlamam pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evde pişirilen ekmekler her zaman daha sağlıklı ve daha güzel oluyor arkadaşlar. Yapanlara.